Bim Market'e bu salı neler geliyor? Resmi kataloğundan gelin birlikte hatırlayalım. Küsuratları yuvarlayıp hızlıca geçelim. Tüylü led abajur 50 lira, iki farklı ışık seçeneğiyle. Nature Love'dan taraklı yan toka 10 TL. Bu katalogda gelinlere özel gelin temalı şeyler var. Rebul bardak mum 15 lira, 3 farklı türü var. Tırnak sticker, tırnaklar için yapışkan 4 lira. Bingo'dan toz deterjan renkli ve beyazlar için 3 kiloluk 17 TL. Sopalı süngerli sırt kesesi 10 lirada bunun fiyatı, yine banyo ürünleri de var. Eğer isterseniz sırt banyo kesesi de var sopasız olarak 10 TL. Blenior'dan Rolon A'da 100 mililitrelik 8 lira. Golden Rose kozmetik ürünlerinden oje 3 farklı renkte 6 TL her bir şişesi. Yumoş'un çamaşır yumuşatıcısı 5 litrelik 27 lira. Blenior ağda bezi de bu hafta salı günü BİM'de 7 TL 10 metrelik. Savon de Royal katı sabun 3 farklı kokuda 100 gramlık 6 lira. Nature Love'dan gelinler için saç aksesuarı taç var 13 liraya. Miss Coco gelin İngilizce bride demek yazılı sabahlık 70 TL. Miss Coco saten şortlu takım ve sabahlık seti resimdeki üçlü set 80 lira. Golden Rose'dan Liquid Rouge iki farklı renkte 13 lira. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Golden Rose maskara 17 lira. Golden Rose'dan bir de allık var değerli izleyicilerimiz 17 TL iki farklı renk seçeneğiyle. Blenior ısıtıcılı Rolon ağda seti hepsi içinde 30 lira. Blenior kalem ağda 4 mililitrelik ama bu yüz bölgesi için kullanılmış 14 liraya. 4 bölmeli ahşap takı düzenleyici geçen aylarda gelmişti. 30 liraya yine geliyor bu salı. Enci simli vücut spreyi 150 ml 14 lira. Casilli dantel sabahlık farklı bedenlerde 40 lira beyaz renkli. Casilli dantel üstlü saten şortlu takım 40 lira small medium large bedenleri var bunların. Dantel portföy çanta 15 lira iki farklı desende. Casilli puantiyeli gecelik 30 lira small medium large bedenlerinde. Casilli puantiyeli slip bunun da bedenleri aynı 8 lira. Casilli'den ikili tül sütyen takımı 30 lira. Casilli yine ikili tül sütyen takımı farklı renkte, bunun da fiyatı 30 TL. Comfort Family gelin çorabı 10 lira. Nature Love'dan mesaj çubukları fotoğraflarda görüyoruz böyle gelin damat 5 lira. Beşli karton bardak meyve temalı 1,5 lira 5 tanesinin fiyatı. Casilli dantel detaylı saten gecelik 43 lira.
Casilli ip askılı saten tüllü şort takımı 43 lira. Bride to be saten kuşak gold gümüş renginde 10 TL, yine gelin kuşağı gibi. Nature Love Bride tacı İngilizce olarak gelin yazıyor 15 TL. Nature Love taraklı mini toka yine gelinliklerin üstü için 9 lira. Nature Love Nedime bilekliği iki farklı renkte 5 lira. Remove tüy dökücü krem 100 ml, bu erkekler için özel 9 lira. Epi tüy dökücü krem, bu da hanımefendiler için 100 mililitrelik. Deep Fresh 90'lı ıslak havlu 4,5 TL. Molped 34'lü hijyenik ultra pet normal kullanım için 17 lira. Molped 30'lu pet günlük kullanım için bunun da fiyatı 17 TL. Bir de arkadaşlar 24'lü hijyenik ultra pet var, gece kullanım için 9 lira. Fresh Up kilitli poşet 15 tane var içerisinde 5 lira fiyatı. Körüklü pipet 50 tane var içerisinde 4,50. Bim aktüel ürünleri 25 Mayıs kataloğunda. Protex meyve kokulu büzgülü büyük boy çöp torbası 7 lira. Parex kesme bıçaklı streç film 100 metrelik 16 TL. Dolphin yanmaz fırın torbası 8 tane var içerisinde 3,5 lira ve son ürün Protex dayanıklı jumbo boy çöp torbası 10 lira.